Yola çıkan birisi ezanı Muhammed'i okusun hocam. Yani kendisi Bismillahirrahmanirrahim desin. Subhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ila rabbina lemunkalibun. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, biz peygamberimizden öyle öğrendik. Devenin hani atın ya da üzengisinin birine basıyorsun ya, birine basıyorsun, ayağını atıyorsun ya. Ayağımızı üzengiye basıp attığımızda bunu okurduk buyuruyor. Ne o? Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ila rabbina lemunkalibun. Bu. Sonra oradakilerden birine diyeceksiniz daha evvelden de biz yola çıkınca bizim arkamızdan ezanı Muhammed'i okuyun diyeceksiniz. Siz yola çıkınca oradaki birisi de böyle cami minaresinden bağırır gibi değil tabi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Böyle ezanı Muhammed'i okuyacaklar.